Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle yatak üzeri battaniye katlama videosu yapacağız. Otel işletmelerine yönelik yatak üzeri e, battaniye şekillendirme, yani yatak üzerine battaniyeyi sererek değil de daha şık bir görüntü elde etmek için yatak üzerine battaniyeyi şekillendirerek görsellik meydana getirmek için nasıl bir şekil yapabiliriz ona bakacağız. Evet, bugünkü malzemelerimiz bahar dallarımız, kumaş yapımından çiçeklerimiz var ve bir de mumumuz var. Hemen konuya geçiyoruz arkadaşlar. Evet, bunun arasında havlu katlama da koyabilirim. Bir iki havluyla da battaniyeyi e, değişik bir konu, değişik bir katlama konusu elde edebiliriz. Evet, bunları hemen kenara alıyorum ilkten ve battaniyemizi şekillendirmeye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, her zaman olduğu gibi ne yapıyorsunuz? Kanalıma Kanalıma beğenmeyi, videoları unut beğenmeyi unutmuyorsunuz. Kanalıma abone olmayı. Evet. Hemen şimdi konumuza geçiyoruz. Aa, e, şimdi elimde bir battaniye var arkadaşlar. Battaniye şu an biliyorsunuz normal katlanmış vaziyette. Biz bu battaniyemizi önce şöyle bakın şimdi. Şöyle yapacağız. Şöyle boyu boyunca bir katlanmış bir iki kat. İki e, katlanmış bir e, battaniye bu şimdi. Ve biz bunu şöyle yapacağız arkadaşlar, bakın. Şöyle. Şöyle bir katının üste çıkararak katlama. Evet, bir katının üst katının şöyle bakın. Evet. Bir katı üst, e, ikisi eşit olmayacak. Evet, bir, bir kat aşağıda bir katı yukarıda olacak. Bu şekilde bir katlama yapacağız arkadaşlar önce. Evet, her ucunu bu şekilde getireceğiz. Bakın. Şimdi her ucunu bu şekilde getirmeye çalışıyorum. Aynen böyle. Düzeltiyoruz. Evet, aynı. Hepsi her tarafı böyle denk olacak. Bakalım. Evet. Buna bu ayar getirdikten sonra ayarı evet ayarladık. Şimdi bunu, bunu bu ayar getirdikten sonra gördüğünüz gibi bakın. Bir, aşağı, bir ucu aşağıda bir ucu yukarıda. Aynen bu şekilde, evet görüyorsunuz. Bu şekilde evet. Şöyle bakın, şöyle evet çekeyim. Bu şekilde yapacağız. Sonra bunu eline alıp şöyle arkadaşlar. Ben şöyle yapayım. Evet, şöyle elimize, kendimize doğru çekiyoruz. Ve bunu katlama yapacağız. Böyle havlu katlama, katlama şekli gibi olacak. Şöyle bakın. Aynen ben şöyle diziyorum. Zaten görüyorsunuz ucu bu tarafta. Evet, böyle görüyorsunuz. Şöyle yapayım ben, siz de görün. Evet. Tabii ekran telefon ekranı olduğu için daha e, farklı görüyorsunuz. Şimdi ben bunu şöyle bakın. Şöyle katlıyorum. Bir böyle katlayacağım.
Bir böyle katlayacağım arkadaşlar. Evet, şöyle katlıyorum. Şöyle katlıyorum. Uçları hiç bozulmayacak tabii ki. Ben tekrar düzelteceğim sana katlarken. Evet. Şöyle katlıyorum arkadaşlar. Bakın. Aynen. Böyle katladıktan sonra evet. Şimdi şöyle katladım arkadaşlar ve uçların hepsinin evet bir ucu yukarıda bir ucu yukarıda aşağıda. Ve bakın şimdi şöyle gösteriyorum. Evet aynen. Bakın görüyorsunuz. Şimdi ben bunu katladıktan sonra şöyle yapacağım. Bakın. Evet şöyle yapıyoruz. Ve bunları yelpaze gibi açıyoruz. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle yelpaze gibi açacağız. Evet şöyle. Yatak üzerinde bir battaniye katlı şekillendirerek nasıl bir şekil alabiliyoruz ona bakıyoruz. Şöyle ben de bunu böyle çeviriyorum. Pelerin gibi oldu aslında baktığımızda. Evet şöyle. Şöyle pelerin gibi yaptık. Görüyorsunuz. Şöyle yapalım. Evet şöyle. Bakın. Sanırım görüyorsunuz şekli. Güzel bir şekil aldı şu anda. Gördüğünüz gibi. Evet. Bir şekil verdik battaniyeye arkadaşlar. Yatak üzeri havlu katlama gibi aynı. Ama bu battaniye katlama. Değişik bir şekil vererek battaniyemizi yatak üzerine sergiledik diye düşünelim. Evet şöyle. Bakın şimdi. Buraya ben evet şuraya bir tane yine çiçeklerimizden bakalım. Evet elimizde bulunan çiçeklerden şöyle arkadaşlar bir tane önce bir yapalım. Şu. Şöyle bir koyalım. Değişik bir hava katmak için evet görüyorsunuz. Şöyle bir katalım önce. Evet. Elimizde bulunan bahar dallarını yine böyle düzeltiyoruz uçlarını. Güzel gözüksün diye. Ve havalı gözüksün diye tabii ki. Evet. Aynı şekilde bunları da düzeltiyoruz. Aynen. Evet. Polar battaniye olduğu için çok kolay şekil alabiliyor. Evet, eğer polar battaniye, battaniye olursa tabii ki bu şekli ha-, harika bir şekilde verebilirsiniz. Evet. Şu bahar dallarımızı şöyle kenarlara koyuyoruz. Yani uçlara doğru yaklaştırıyoruz. Şöyle bir tane evet. Şöyle yaklaştırıyoruz arkadaşlar. Yine şöyle birer tane aşağıya doğru. Evet. Evet, şöyle bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bir kat da şuraya koyalım. Evet. Şöyle de koyabiliriz belki. Çok değişik bir şekil alabilir. Evet. Gördüğünüz gibi çok değişik bir şekil elde ettik. Battaniye katlama şekli. Evet. Yatak üzerinde battaniye şekil, değişik bir şekil aldırttık. Değişik bir şekil verdirttik daha doğrusu, öyle diyelim. Evet. Ve şöyle Eğer ki değişik bir şey, bunu gece tabii yatağa, yata, geceleyin ışık yak, ışıklı olduğunda daha şık bir görüntü elde edebiliriz. Şöyle yapalım mı? Arkadaşlar, evet. Bakalım nasıl olmuş. Evet, şöyle. Evet, şöyle katlayalım tabii. Bu tarafta biraz sanırım şey var, sıkıntı olmuş. Evet. Bakalım şöyle nasıl olmuş görelim. Evet. Bak battaniye nasıl şekil aldırmışız bir bakalım. Olmazsa şunu şöyle de yapabiliriz. Evet, şöyle de koyabiliriz aslında. Evet, şöyle de durabilir. Baktığınız zaman. Bakalım. Şöyle göstereyim her yerini size. Evet, battaniyeye. Battaniye değişik bir şey, yatak üzerine değişik bir şekilde aldırttırdım ben ama sanırım evet, gördünüz. Böyle de yapılabilir. Böyle de olabilir. Evet, iki taraflı da kullanabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi ben bunu daha değişik bir şekilde elde edeceğim şimdi. Yatak üzerine daha değişik bir şekilde aldırtacağım. İlk modelim buydu. Şimdi ikinciye geçelim. İkinciye geçiyoruz arkadaşlar. İkinciyle iki havluyla katlayacağız. Bunu hemen bozuyorum. Şöyle. Şimdi ben bu havlu, e, ben bu battaniyeme şöyle bakın alıp bu şekilde şöyle e, katlıyorum arkadaşlar. Yani daha doğrusu şöyle orta yerden bir kelebek yapacağım. Bakın şimdi şöyle eline aldım. Uçlarını düzeltiyorum. Denkleştiriyorum uçlarını tabii ki. Evet. Uçlarını denkleştirdikten sonra kelebek yapacağız şimdi. Bakalım nasıl olacak. Görelim. Evet, şu hav battaniye şöyle, evet. Uçları birleştirdikten sonra şöyle iki ucunu orta yerinden, evet arkadaşlar. Evet. Şimdi biz bunu şöyle büzüyoruz ve kelebek yapıyoruz. Evet, bakalım. Evet. Evet, şöyle kelebek yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın. Evet. Battaniyeye kelebek yaptık. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şık bir kelebek görüntüsü elde ediyoruz şu anda. Şöyle bakıyorsunuz. Evet. Görüyorsunuz sanırım. Evet. Evet, çok değişik bir şey oldu. Şöyle yapalım.
Birleştirelim hatta kelebek değil de daha şöyle daha değişik bir şey yapalım. Evet, şöyle. Şöyle olsun yine. Evet, şöyle yapalım. Evet, battaniye, yatak üzerindeki battaniyeyi nasıl şekillendirirsek güzel bir görüntü elde edebiliriz diye bakıyoruz. Evet, şöyle iyice düzeltiyorum uçlarını. Evet arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde bunu böyle koyuyorum. Şu. Şunu şuraya koyuyoruz. Evet. Şöyle yapalım. Hatta şu, biz bunu şöyle yapalım da. Uçlarını şunu koyalım arkadaşlar. Şöyle çok daha değişik görüntü elde edebiliriz. Evet, şu. Şöyle yapalım. Evet. Bir yaprakla şöyle getirelim. Evet. Şöyle durursun. Şunlardan. Evet. Gördüğünüz üzere. Evet. Değişik bir görüntü elde edeceğiz şimdi. Görüyorsunuz ki. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, şöyle yaprakları koyduktan sonra bakalım. Evet, şöyle yapıyoruz. Öyle de yapabiliyoruz. Aslında bunu şöyle de yapabiliriz. Evet, çiçeklerimizi yerleştirdik. Bakalım nasıl bir görüntü elde ettik. Evet. Bunları da şuraya yerleştiriyoruz. Yine şöyle yapacağız. Şöyle yapalım arkadaşlar. Evet. Bakalım nasıl bir görüntü elde ediyormuşuz, görelim değil mi? Evet, şu. Polar battaniye olduğu için değişik bir gö- görüntü elde edebiliyoruz. Yumuşak çünkü. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle. Şöyle yapalım. Evet, şöyle. Evet arkadaşlar. Şöyle yaparsak. Şöyle yer, yerleştirdiğimizde. Evet. Bakalım mı? Nasıl oldu? Görüyor musunuz arkadaşlar? Evet. Güzel bir görüntü elde ettik sanıyorum değil mi? Evet, güzel bir battaniye görüntüsü elde ettik hakikaten arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi. Evet. Çok şık bir görüntü elde ettik. Görüyorsunuz. Yatak üzeri battaniye katlama diyelim. Bugün çok şık bir görüntüyle karşı karşınızda oldum ben. Evet arkadaşlar, bugünkü gördüğünüz video biraz sıra dışı oldu belki ama çok şık bir görüntü elde ettik gördüğünüz gibi. Evet. Bugünkü video bu kadar. Tekrar gör havlu demiştim ama gerek kalmadı. Ve videoyu şurada kap şu arada kapatmış oluyorum. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın diyorum. İyi hafta sonları dilerken kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.